Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle kağıt ipten yaptığım motifli plaj çantamın anlatımını yapacağım. Şöyle yan kısımlarını da göstereyim. dokuz tane motiften oluşuyor. Askı bölümlerinde saç örgüsüyle çalıştım. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin.
Evet, çantamıza on sekiz tane motif lazım. Ben on yedi tanesini yaptım. Şimdi son motifimi de sizinle birlikte yapacağım. İpimi şöyle parmağımla bir tur çeviriyorum ve halkamı oluşturdum. Tığım üç milim, üç buçuk milimetre. Halkanın içinden ilmeğimi geçirdim. Bir zincir çekiyorum. Halkamın içine sık iğne yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde on iki tane sık iğne yapıp geliyorum. on iki tane sık iğnemi yaptım. Kısa ipimi çekerek halkamı kısaltacağım. Kağıt ip çok kolay kopar. O yüzden dikkatli bir şekilde şöyle sıkıştırmaya özen gösterin. Fazlasını da çekersem ipim kopacak. O yüzden bu kadar yeterli. Şimdi ilk sık iğnemin içine, tabii ilk olduğu için biraz zor oluyor. Tığımı taktım. İçinden ilmek geçiriyorum ve kaydırmayla kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Kaydırma yaptığım aynı sık iğnenin üzerine bir tane ikili trabzan yaptım. Yanındaki zincirle birlikte iki tane oldu. Tığımın başını doladım. Hemen yanındaki sık iğnenin içine ilmeğimi çıkardım. İkisini bir, ikisini bir alıyorum. Bir tane ikili trabzan. Tığımın başını doladım. Aynı sık iğnenin içine ikisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan yaptım. Bu şekilde alttaki on iki tane sık iğnenin üzerine ikişer tane, her birinin üzerine ikişer tane ikili trabzan yaparak yirmi dört tane trabzan elde edeceğim.
Evet, yirmi dört tane ikili trabzanımı yaptım. Arkadan da ipimi bir düğümle sabitledim ve kopardım. Şimdi üç tane zincirime değil, yanındaki ilk yaptığım trabzanın üzerine kaydırmayla kapatıyorum. İkili gruplar yaptık. Her birinin üzerine şimdi bir kaydırma daha yapıp iki grubu birbirinden ayıran boşluğun içine, trabzan üzerine değil, iki trabzanın arasına bir kaydırma daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Aynı boşluğun içine üçlü trabzan yapacağım. İlkini tek, ikincisini çift, üçüncüsünü çift yaparak üçlü trabzanımı oluşturdum. Tığımın başını doladım. Bu sırada trabzan tepelerine değil, her iki grubun arasına çalışacağız. Şimdi iki grubu burada bıraktık, arasına yaptık. Şimdi iki grubu da, iki trabzanı da burada bırakıp şöyle arasına batıyorum. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. İki trabzanım oldu. Tığımın başını doladım. Yine iki trabzan atlayıp aradaki boşluğa bir, iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu başta yaptığım üçlü trabzan ve yanındaki zincir benim köşe noktam olacak. Şimdi bir köşe noktası da buraya çalışacağız. Yine iki trabzan atlayıp aradaki boşluğa bir, iki, üç seferde çıkarak üçlü trabzan yapıyoruz. Aynı yere tekrar bir tane daha üçlü trabzan, iki zincir, yine aynı köşenin içine iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Böylece köşemi oluşturdum. Tığımın başını doladım. İki trabzan atlıyorum. Bir tane ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, tığımın başını doladım. İki trabzan atladım. Şimdi iki tane daha ikili trabzan, Yine buraya arada dört tane ikili trabzan oldu. Şimdi köşe noktası yine çalışacağım. Sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet, başladığım noktaya kadar geldim. Üçüncü köşemi de bir, iki, üç, dört. dört köşemi de bitirdim. İlk köşemi yarım bırakmıştım. Onu da şimdi sizinle birlikte tamamlayacağım. Başladığım köşenin içine bir, iki tane üçlü trabzan yaparak yarım olan köşemi de tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Köşe aralarında zincir yok. Sadece köşelerimde ikişer zincir çektim. Son köşemde de bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. İlk yaptığım trabzanın üzerine ilmeğimi aldım. üç ilmeğim var. Üçünü birden toplayarak köşemi oluşturdum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Artık son sıradayım. Tığımın başını doladım. Aynı yuvanın içine ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Yine alt sırada olduğu gibi trabzan üzerlerine değil, ikili grupların aralarına çalışarak diğer köşeme doğru ilerliyorum. Her bir boşluğun içine ikişer tane. Bakın iki burada kaldı, iki burada. Arasına iki tane yaptım. Hemen ikiyi bırakıyorum aralarına. Bakın şuradaki büyük boşluklara. bir, iki. Tığımın başını doladım. Hiç zincir yok arada. bir, iki. Köşe noktasına geldim. bir. Hepsi ikili trabzan bu arada. iki. iki zincir çekiyorum. Alt sırada köşe noktalarımızda üç trabzan yaptık. Çünkü köşelerimizin daha yüksek olması için bu sırada hepsini ikili trabzan olarak devam ediyoruz. Evet, köşemi de oluşturdum. Bu şekilde diğer köşelerimi de tamamlayacağım. Yine dediğim gibi aralara ikişer tane yaparak köşemde de iki, iki zincir, iki tane olarak sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Yarım bıraktığım köşemi de iki trabzan yaparak Tamamlıyorum. İki tane zincir çekiyorum. İlk çektiğim üç zincirin üzerine, bakın bu sefer üzerine, çünkü birleştirmelerde bu zincirim benim bir trabzanım sayılacak. İpimi arkaya alıp kopartacağım. Evet, motiflerim bitti. Motiflerimi bu şekilde iki parça olarak birleştireceğim. Ön ve arka. dokuz tane motifim önde, dokuz tane motifim arkada olacak. Bu aralardan birleştirme yapacağım. Ama daha öncesinde buharlı ütüyle motiflerimi ütülemek istiyorum. Biraz daha düzgün durması için. Siz de motiflerinizi ütülerseniz daha güzel durur. Şimdi ben motiflerimi ütüleyip size birleştirme noktalarını göstereceğim. Evet, motiflerimi ütüledim. Çok daha güzel oldu. Size de tavsiye ediyorum. Şimdi motiflerimi tekrar şöyle yerleştirdim. Şimdi ilk iki motifimi şu şekilde ters yüzleri birbirine bakacak şekilde elime aldım. Köşe kısmında iki tane zincir çekmiştik. Bir tanesinin bu taraftakinin tek kanadından tığımı taktım. Öncelikle tabii ipime ilmek atıyorum. Bir tane ilmek attım, ipimi sabitledim. Tek tarafından ipimi taktım, içe bakan taraf. Diğer motifimin de aynı ilmekten ama bu sefer bu tarafa bakan ilmeğinden tığımı taktım, içinden geçirdim. Kaydırmayla kapatıyorum. Hemen gelen trabzan. Bakın şu birbirlerine bakan taraftan ikisini bir değil. Ortadaki, ortadaki. Bu şekilde bütün trabzanların üzerine ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Buraya kadar yapıp geliyorum. Evet, iki motifimi birleştirdim. Köşe noktasındaki iki zincirin bir tanesine daha kaydırma yaptım. İki zincir çekiyorum. Şimdi diğer iki motifimi ters yüzleri birbirine bakacak şekilde birleştirdim. Yine bu iki zincirin ikincisinden tığımı takıyorum. Karşı taraftan da zincire takıyorum. Bu şekilde kaydırma yaparak devam edeceğim.
Motifin sonuna geldiğimde diğer ikisini birleştireceğim. Daha sonra ipimi kopartacağım ve kalan üç tanesini yine aynı şekilde ipimi buradan bağlayarak kaydırma yöntemiyle birleştirmeye devam edeceğim. Ben bir tarafını birleştirdim. Onun üzerinden anlatmaya devam edeceğim size. Bakın, önce şu şekilde altı tane motifi birleştirdim tek yüzünden. Sonra dediğim gibi kalan üç tanesini de yine ipimi buradan kopartıp tekrar bağlayıp birleştirdim. Sonra örgümü çevirdim. Şimdi buralar birleşti ama buralar açık. Yine ipimi buradan bağladım. Baş tarafından sonuna doğru yine kaydırmayla iki tarafından da dokuz tane motifimi böylelikle birbirine sabitlemiş oldum. Daha sonra sık iğne yaptım ama onları tekrar göstereceğim çünkü arada farklı tekniklerde kullandım. Evet, motiflerimi birleştirdim. Ee, ütülenmemiş halinde görün. Bayağı bir toplu duruyor. Bu da ütülenmiş hali daha düzgün. O yüzden birleştirdikten sonra kenarlarını da gideceğim ve mutlaka ütüleyeceğim. Şimdi kenarlarına bir sıra dört çevresine sık iğne yapacağım. Yalnız e, bazı noktalarda şu iki motif arasındaki ve köşelerdeki noktalarda farklı bir uygulama yapacağız. Çünkü sık iğne ile gittiğimizde buralarda böyle çöküntüler olacak. O yüzden buraların yüksek durması için şimdi herhangi bir köşenin içinden ilmeğimi sabitledim. Tığımın başını doladım. İlmeğimi geçirdim. Üçünü bir alıyorum. Çakma sık iğne. Tığımın başını doladım. Aynı köşenin içine yine üçünü bir alarak bir çakma sık iğne daha yapıyorum. Trabzan geldi. Trabzanların üzerine sık iğne yapıyorum. Her birinin üzerine bir tane olacak şekilde. Şimdi şu köşeye kadar yapıp geleyim. Evet, son trabzanımın üzerine sık iğnemi yaptım. Köşe noktası da sıra. Tığımın başını doladım. Köşenin içine çakma sık iğne bir. Hemen yanına bir tane daha iki. Tığımın başını doluyorum. Diğer motifin köşesine geçiyorum. Buraya da yine bir, iki tane Çakma sık iğne yapıyorum. Bu şekilde örgümüzün kenar kısmı düz durmuş oluyor. üç motifimi de bitirdim. Yine aradaki bölümlere çakma sık iğne yaptım. Şimdi örgümün dönen köşe noktasındayım. Köşe noktalarının içine de yine çakma sık iğne yapacağız. dört tane. Her köşeye dört tane yapacağız. Aralarda yine ikişer tane, iki tane bu tarafa, iki tane bu tarafa olmak üzere normal trabzanların üzerine birer tane. En son bitimde de sıra sonunda iki tane ile başlamıştık. Aynı köşenin içine iki tane daha yapıp ipimizi sabitleyip kopartacağız. Ben buraya kadar videoyu çok uzatmak istemiyorum. Şimdi yapıp ütüleyip geleceğim. Evet, motiflerimin birleştirmesini tamamladıktan sonra arada iki tarafı ön ve arkayı birleştirmek için uzunca bir bant yapacağız. Onun için de ipime bir zincir atarak sabitledim. Çok sıkmıyorum. Bu zincirimi de kullanacağım çünkü. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. İlk zincirimi atlayıp ikincisinin üzerine sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine bir sık iğne daha. Böylelikle yan yana yedi tane sık iğnem olacak. Ve yedi. Bir zincir çekiyorum. Örgümün tersine çevirdim. Hemen gelen ilk sık iğnenin üzerine sık iğne. Bu şekilde yüz yirmi beş sıra, tekrar söylüyorum, yüz yirmi beş sıra sık iğne çalışacağım. Bayağı uzunca bir parça olacak ve ön ve arka bölümünü birbirine birleştirmeye yarayacak bu parçamız. Ben şimdi tamamlayıp geliyorum. Şöyle göstereyim, bakın uzunca bir parçam oldu. yüz yirmi beş sıra yaptım. yüz yirmi beşinci sıramı yaptım. Bir zincir çektim. Hemen yaptığım sıradaki kenara bir sık iğne yapıyorum. İkinci sıra için bir sık iğne, Üçüncü sıra için bir sık iğne, dördüncü sıra için bir sık iğne. Bu şekilde aşağıya doğru sık iğnelerimi yapmaya devam edeceğim. yüz yirmi beş tane sayarak yapın e, lütfen. Çünkü birleştirmelerde bir tane de eksik olsa hata verir. O yüzden yüz yirmi beş tane sık iğnemizi tamamlıyoruz. Ondan sonra uç kısmında, diğer uç kısmında bir ayrıntı var. Orayı da hemen size göstereceğim. Evet. Bütün parçamın bir kenarını komple yüz yirmi beş tane sık iğne ile diğer uca kadar geldim. Şimdi bu uçta, bu benim başladığım ucum. Şimdi ilk sık iğnenin içine bir, iki tane yaptım. Bizim toplamda yüz yirmi altı sıraya ihtiyacımız vardı. Dönüşte bir sırasını yapabilmek için yüz yirmi beşte bıraktık ve geldik. Şu yaptığım sonla birlikte yüz yirmi altı oldu. Bir tane yaptım. Bu da benim yüz yirmi altıncı sıramın birincisi oldu. Hemen yanına iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yüz yirmi altıyı tamamladım. Şimdi aynı şekilde diğer kenarını da sık iğne ile devam edeceğim. Yine yüz yirmi, bu sefer yüz yirmi altıyı sayacağız. yüz yirmi altıyı da tekrar yedincinin aynı yuvasına batarak bir taneyi burada hemen oluşturacağız. Diğerleri de yan yana olacak şekilde yine başladığımız uca kadar devam ediyoruz. Evet, şimdi sıra geldi ön tarafımızla arka tarafımızı ördüğümüz bantla birlikte birleştirmeye. Şimdi bu şekilde tuttuğumuzda sağ köşeden, affedersiniz, sol köşeden çantamızın kenar kısmını birleştirmeye başlıyoruz. Köşede dört tane çakma sık iğne yapmıştık. Üçüncüsünden yine arkaya bakan kanadından tığımı geçirdim ve yüz yirmi altıncı sık iğnemin içinden Geçirerek şöyle şurayı sabitleyeceğim ben hemen. Evet, sabitledim. Ee, ön tarafım ve parçam. Şimdi aynı motifleri birleştirirken uyguladığımız yöntem gibi birbirlerine bakan birer tane kanadı alıyoruz ve kaydırmayla kapatıyoruz. Hemen yanındaki her bir sık iğnenin üzerine bir tane kaydırma yapacağız. Şimdi daha fazla uzatmayayım. Şöyle tarif edeyim. Bakın, çantamın ağız kısmı burası. Sol taraftan başladım eklemeye. Ekliyorum. Taban kısmına geldim. Taban kısmından devam ediyorum. Ve sağ tarafı da ekleyerek yine köşe kısmına kadar geliyorum. Köşe kısmına geldikten sonra da orayı yine size gösteririm. Buradan hiç ipi koparmadan komple çantayı eklemesini bitireceğiz. Evet, komple birleştirmemi yaptım. Ee, şunu da söyleyeyim. Ola ki burada ilmek artması durumunda, yani sıra artması durumunda demek ki bir yerde kaydırma yapmışsınız demektir. Çünkü şu verdiğim yüz yirmi altı tane sayı tam çantamın üç kenarına denk gelecek şekilde ayarlandı. Yani ne bir eksik ne bir fazla. O yüzden eğer ki burada artan olursa sıra olarak demek ki bir yerde kaydırma yapmışsınızdır. Tekrar bir kontrol edin. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Hiç ip koparmıyorum. Hemen birinci trabzanın üzerinden iç taraftan, bakın dış değil, düz yüzü değil, tersinden. Hemen yedi tane şöyle kaydırma yaparak dört, beş, altı ve yedi. Şimdi ilk sık iğnemden yine diğer tarafımı yerleştireceğim ve aynı şekilde üç tarafını birleştirip çantamın gövde kısmını tamamlayacağım. Evet, e, çantamızın askısı için e, yüz otuz santim kadar iplerimden kestim. altı tane kestim. Tam ortalarından küçük bir iple bağladım. altı altı on iki tane oldu. Şimdi bunları dörder dörder ayıracağım.
Bu şekilde çok katlarını bozmadan bildiğiniz saç örgüsüyle şöyle hafif elimle düzelterek örüyorum. Ucuna geldiğimde yine kısa bir iple bağlayacağım. Şimdi bu e, yaptığımız uzunluk size uzun gelebilir. Çantanızın ne kadar e, askısının uzun olmasını istiyorsanız ona göre ayarlayacaksınız. Benim için de uzun bu askı ama uzun olsun kısa olmasın. Uzunun çaresini var. E, isterseniz ucundan kesebilirsiniz ya da uzun tarafını çantanın içine doğru alarak dikişle kapatabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Dediğim gibi uzun olsun, kısa olmasın. Bu şekilde ipleri çok birbirinin içine böyle geçirmeden şöyle düzgün düzgün dursun, kalın kalın olsun. Evet, askılarımızı bu şekilde tamamlayıp dikeceğim.
Evet, çantamı bitirdim. Ben çok beğendim. İnşallah siz de yaparsınız. Askılarımız da bu şekilde oldu. Tam yazlık. Beni buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup zil sesini açarsanız en yeni videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.